Düzgün çembersel hareketle ilgili kavramlar kısmına geldik. Burada periyot, frekans, açısal hız, çizgisel hıza değineceğiz. Daha sonraki kısımda ise merkezcil kuvvet, merkezcil ivme gibi kavramlardan yararlanacağız, bahsedeceğiz. Periyot nedir? Periyot düzgün çembersel hareket yapan bir cismin, mesela bir yörüngesini çizelim. O noktası etrafında dönsün. Bu cismin V çizgisel hızı bulunsun. Şöyle dik olacak şekilde. Bunun bir devir yapması için geçen süredir. Yani bir tur atması için gerekli süredir. Süreye periyot denir. Periyot büyük T ile gösterilir. Skaler bir niceliktir. Yönü yoktur. Ve temel türetilmiş büyüklükleri hatırlarsak temel büyüklüklerden biridir. Temel büyüklükleri nasıl aklımızda tutuyorduk? Kısa muz diyorduk. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, elektrik akımı, madde miktarı, uzunluk, zaman. Yani zaman kısmına giriyor bu. Sığ birim sistemindeki birimi ise, sığdaki birimi ise saniyedir. Burada öğrenciler saat ile karıştırır. Bunun birimi, sığ birim sistemindeki birimi saniyedir. Buna dikkat edelim. Şimdi bir soru çözelim. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim 1/3 devri 2 saniyede yapıyormuş. Yani 1/3 turu 2 saniyede tamamlıyor. Cismin periyodu nedir? 1/3 tur 2 saniyede ise bir tur 3 katı alındığından dolayı 6 saniyededir. O zaman bunun periyodu 6 saniyedir. Bir örnek daha çözelim. Düzgün çalışan bir saatin yelkovan ve akrebinin periyotları oranı nedir bulunuz. Akrebin bir dönüş yapması için geçen süre nedir? Ya da yelkovanın bir dönüş yapması için geçen süre nedir? Bunları hesaplayacağız. Bunların oranını bulacağız. Yelkovan 1 saatte bir devir yapar. 1 saat geçtiğinde yelkovan 12'den başlayıp 12'ye tekrar gelir diyebiliriz bunu. Yani 1 saatte bir devir yapar. 1 saat. 1 saatte 60 dakikadır. Biz tabi ne cinsinden bulacağız bunu? Saniye cinsinden. 60 dakikada 3600 saniyedir.
Akrep ise 12 saatte bir devrini tamamlar. 12 çarpı 60 dakika diyebiliriz. O da 60 dakikayı da saniyeye yine çevirelim. Böyle bırakayım. Bu şekilde yazdıktan sonra sadeleştirme yapayım. İşi zora sokar. Buradaki 12, 60, 60'ı 60 çarpı 60'a böldüğümüzde bunların oranının 12 olduğunu görürüz. Frekans kavramına değinelim. Frekans dediğimiz düzgün çembersel hareket yapan bir cismin ya da periyodik hareket yapan bir cismin bir saniyedeki devir sayısıdır. Bir saniyedeki devir sayısı. Periyodun tam tersidir. Diğeri bir devir yapmak için geçen süre. Bu ise bir saniyedeki devir sayısı F ile gösterilir. Bir saniyedeki devir sayısı periyodun tam tersi olduğundan dolayı birimi saniye üzeri eksi 1 ya da hertz'tir. Soru çözelim. Bir böcek 2 saniyede 60 defa kanat çırptığına göre böceğin çıkardığı sesin frekansı kaç saniye üzeri eksi 1'dir? Çözümümüzü yazalım. 2 saniyede 60 kanat çırpıyorsa 60 defa ses çıkacak demektir. 60 ses diyelim. Biz frekansı bulurken 1 saniyedeki olay bizim için gerekli. 1 saniyede 30 ses çıkacaktır. O zaman frekans 30 saniye üzeri eksi 1'dir. Bunun periyodu sorulursa bir sesin çıkma süresi diye hesaplanabilir. Frekansın tam tersi. Onun için şöyle bir bağıntı da yazabiliriz. Deriz ki periyot ile frekans birbirinin tersi olduğundan bunların çarpımı 1'dir. Bu önemli. Frekans ile periyot birbirinin tersi olduğundan çarpımları 1'dir. Bunu şurayı şöyle kırmızı içerisine alalım. Soru çözelim. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim 1/4 turu 2 saniyede tamamlıyor. Buna göre periyot ve frekansı bulunur. Çözüm. 1/4 turu 2 saniyede tamamlıyorsa bir turu tamamlama süresi 8 saniyedir. Yani bunun periyodu 8 saniyedir. Frekans ile periyodun çarpımı 1 olduğundan dolayı frekans 1 bölü periyottur. O zaman frekansı 1 bölü 8 saniye üzeri eksi 1 buluruz. Periyodu da 8. Önemli bir not paylaşalım. Basit makinelerde tur sayısı ile frekans doğru orantılıdır. Bu çok kullanılır. Çokça sorunun içerisine enerji sorusu gibi yerleştirilir. Enerji de öyledir. Çoğu sorunun içerisine bu konuları yerleştirebilirsiniz. Mesela bir şöyle eş merkezli bir dişli ya da çıkrık koyalım. Bu nokta etrafında dönsün. Yarıçapı R'ye R olsun. Bunlar eş merkezli olduğundan içerideki ve dışarıdakinin tur sayısı eşittir. X bir tur döndüğünde Y de bir tur döner. Bu arabanın jantı bir tur döndüğünde tekerleğin de bir tur dönmesi gibidir. O zaman burada aynı sürede bunların tur sayıları eşittir. Mesela Y bir tur döndüğünde X de bir tur dönüyor. Ne diyeceğiz o zaman? X ve Y'nin frekansı birbirine eşittir. Yine şöyle bir durum olduğunda mesela şöyle çizelim. Yine bir düzenek. Yarıçapı R'ye 2R olsun. Böyle bir kasnak olsun. Burası ve buraya baktığımızda bu bir traktör gibi düşünün. Küçük tekerlek büyük tekerlekten daha fazla döner. Bunların tur sayılarını nasıl buluyorduk? Yarıçapla ters orantılı. Biri bir tur döndüğünde diğeri iki tur döner. Hatta bunu nasıl yazıyorduk basit makinelerde? N1 çarpı R1, N2 çarpı R2. O zaman buradaki X ve Y'nin frekanslarını oranla derlerse X ve Y'nin frekanslar oranı 2 bölü 1'den 2 bulunur. Tur sayısıyla orantılıdır. Böyle diyebilirsiniz. Açısal hız kısmına değinelim. Öncelikle burada radyan nedir? Radyanla ilgili geometrik bir küçük bir bilgi verelim. Mesela düzgün çembersel hareket yapan bir cisim var. Ve bunun aldığı yolu süreye bölüp hızla ilgili bir şeyler bulmak istiyorum. Tabii öncelikle açısal hız olduğu için biz açısal hız radyan bölü saniye cinsindendir. Onun için bir radyanı tanımlayalım. Alfa açısı diyelim buraya. Alfa açısının radyan cinsinden değeri K'dan L'ye gelsin diyelim bir cisim. Buradan buraya geldi. Alfa açısının radyan cinsinden değeri buraya da S diyelim.
Alfa eşittir taradığı yayın uzunluğunun yarıçapı oranıdır. Şimdi bu düzgün çembersel hareket yapsın ve bir devir yapsın. Bir devir yaptığında taradığı yayın uzunluğu 2 pi r'dir. Yani çemberin çevresidir. Süre de bir periyotluk süredir. Tabii biz burada neyi bulmak istiyoruz? Alfanın bir tur yaptığında radyan cinsinden değerini. Onun için R'ye böleceğiz. R'ler gittiğinden dolayı alfa açısı yani 2 pi r döndüğünde 2 pi'lik bir yol almış olur radyan cinsinden değer. Şimdi biz açısal hızı tanımlayacağız. Açısal hız birim zamanda taranan açı gibi düşünelim. Yani yol bölü süre gibi alınan yol bölü alınan yol bölü süre diyeceğiz. Şu kısım, şu anlattığım kısım çoğu kitapta verilmez. Üniversite kitaplarında bunun bu şekilde ispatları verilir. Lise kitaplarında genelde buraya girilmez. Yani bilmeniz açısından yazıyorum. Yoksa bunun bir müfredatla ilgili bir kısım da yok. Şimdi açısal hızı bulalım. Radyan cinsinden buluyoruz. Unutmayalım. Radyan cinsinden bir tur attığında aldığı yol 2 pi kadardır. Süre ise t kadardır. O zaman açısal hız 2 pi bölü t'dir. Peki birimi nedir? Radyan bölü saniyedir. Birimini yazalım. Radyan bölü saniye. Bu da önemli. Bunu da şöyle yuvarlak içerisine alabiliriz. Düzgün çembersel hareket yapan cismin yarıçap vektörü 2 saniyede 90 derece açı tarıyor. Cismin açısal hızı kaç radyan bölü saniyedir? 2 saniyede 90 derece açı taradığına göre 1 bölü 4 devir yapmıştır. 2 saniyede 1 bölü 4 tur atıyor. O zaman bir turu kaç saniyede atar? Burası 4 katı olduğundan 8 saniye diyoruz. Yani bunun periyodu 8 saniye. Şimdi biz açısal hızı bulacağız ve pi'yi 3 alacağız. Soruda verilmiş. Açısal hız alınan yol bölü süre. Fakat alınan yolu radyan cinsinden yazıyoruz. 2 pi bölü t. O zaman buradaki açısal hız 3 bölü 4 radyan bölü saniye bulunur.
Şimdi açısal hızın bağıntısını yazdık. Bir tekrar yapalım. Bir not yazalım. Açısal hız 2pi bölü T'dir. T ile F çarpımları 1 olduğundan o zaman açısal hız 2pi F şeklinde de yazılabilir. Bu önemli. Bu ne demek? Frekans ile açısal hız doğru orantılı. Yani basit makinelerde açısal hız tur sayısı ile orantılı. Örneğin eş merkezli şöyle dişli olabilir ya da yarıçapları farklı olsun. R'ye 2R dedik. Dişli olabilir ya da çark olabilir. Bunların eş merkezli olduğundan tur sayıları aynıdır. Tur sayısı aynıysa açısal hızları aynıdır. Bu çoğu soruda işlem kolaylığı sağlayacaktır. Mesela şöyle bir çark olsun. Buranın yarıçapı R'ye 3R olsun. Burası bir tur dönerse küçük teker daha çok döner. Bu 3 tur döner. O zaman bunların tur sayısı yerine yine açısal hızlarını yazabilirsiniz. Bu çoğu soruda kullanacağız. Bunu bir basit makine sorusu üzerinden görelim. Burada X, Y, Z çarkları, dişlileri verilmiş. Bunların X ve Y, X, Y, Z'nin açısal hızlarını kıyaslayalım. Şu kısımdan başlayayım. Mesela burası bir tur döndüğünde eş merkezde olduğundan dışarıdaki de bir tur döner. Şimdi şu kısma dikkat edelim. Y ile Z'ye dikkat edelim. Birinin yarıçapı 3R, diğerinin yarıçapı R. 3R yarıçaplı olan bir tur dönerse R yarıçaplı olan 3 tur döner. Bunu tur sayısından da yapabiliriz. N1 çarpı R1, N2 çarpı R2 gibi. Buradaki tur sayısı şunlar W ile orantılı idi. O zaman biz burada yazalım. NZ çarpı 1 tur, NY çarpı yarıçapı 3R. Burası bir tur dönerse burası 3 tur döner. Tur sayısıyla açısal hız orantılı diyoruz. O zaman bunları kıyaslarsak Vx W dedik. Vy W oldu. VZ ise 3W bulundu. Kıyaslaması Z büyüktür X, Y birbirine eşit. Önemli bir not. Açısal hız vektörel bir büyüklüktür.
Peki yönünü nasıl buluyoruz? Tork konusunda olduğu gibi sağ el kuralıyla buluyoruz. Sağ elimizin dört parmağı dönüş yönü ve açılan baş parmağımız, yani dört parmağımıza dik açılan baş parmağımız ise açısal yönü verir. Mesela burada dönüş yönü verilmiş, dört parmağımız dönüş yönünde aldığımızda baş parmağımız ona dik olarak açıldığından yukarı doğru şeklinde gösterilir. Örnek üzerinde inceleyelim bu durumu. Bir dişli çark olsun ya da bir kasnak olsun. O noktası etrafında dönüyormuş. Diyor ki şekildeki kasnak X, Y düzleminde dönüyor. Yani sayfa düzleminde dönüyor. Bir sayfanın üzerinde dönen bir çember gibi düşünün. Bunun dönüş yönü saat yönünün tersi yönünde. Buna göre açısal hızının yönünü bulunuz. Şimdi dönüş yönü sağ elimizin dört parmağı dönüş yönü olduğunda açılan baş parmağımız okuyucuya doğrudur ya da bize doğrudur, gözümüze doğrudur, sayfadan bize doğrudur. Biz buna artı Z deriz. 3 boyutlu eksende bu artı Z şeklindedir. Bize doğru olan artı Z şeklindedir. Yani bunu şöyle gösterebiliriz. Z yönünde. W artı Z yönündedir.